Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. 7 ve 8 Ocak tahminlerle karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. İnşallah güzel bir yıl olur. Mutlu yıl, mutlu, huzurlu, sağlık özellikle önemli arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sağlık olmadan gerçekten hiçbir şey olmaz. 2 haftadır video çekmiyorum. Hastalığımdan dolayı yani bir türlü atlatamadım. Daha yeni böyle kendime geliyorum. Hani yeni yıla güzel girelim derken neyse normal olacak bir şey yani grip ve nezle vesaire bunlar oluyor zaten. Ne kadar korunsan da benim mesela şöyle bir şeyim var. Senede 2 defa kesinlikle olurum. Yani 2 defa olurum. O da ne olur? Tam böyle hava değişikliği falan. O zamanlar oluyorum. İstediğim kadar korunayım ama yine de oluyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Neyse işte. Şimdi dostlar doğru düzgün video çekemedik. Evet haklısınız. Kusura bakmayın tekrardan. İddaa videosu olur, Spor Toto videosu olur. Gruplarda arada maç atıyordum. O da hani yorgun olduğum için hani full yatıyordum neredeyse. Sadece genel olarak günün kombinini çıkarıyordum. Grubu atıyordum. O kadar. Diğer türlü full yatış arkadaşlar. Hani doğru düzgün canlı maç da paylaşmadım. Onlardan da anlayışı için teşekkür ediyorum. Kusura bakmasın onlar da. Ama yavaştan toparlanmaya başladık arkadaşlar. Hala da biraz rahatsızlığım var ama yine de kendime geldim biraz. Şimdi dostlar öncelikle yeni gelen dostlarımız tekrardan hoş geldiniz. Abone ve like tuşlarına basmayı unutmayın dostlar. Abone olalım. Kesinlikle 1000 abone olmamız lazım artık. Şunu da hatırlatayım. Maçlarımızın hiçbir maçın garantisi yoktur. Onu da söyleyeyim tekrardan. Hepsi gelebileceği gibi hepsi de kaybedebilir arkadaşlar. Tekrar tekrar bunları söyleyelim. VIP gruplarımız var. Katıl üyeliklerimiz kısmında bize ulaşabilirsiniz ekstra olarak. Katıldan hem toplulukta isterseniz hem de Telegram VIP gruplarına da katılabilirsiniz. Şimdi dostlar tabii hafta içi doğru düzgün maç yok açıkçası ama biz yine de dörtlü şekilde iki tane yani toplamda 8 2 gün için salı çarşamba gününden sizlere maçları önereceğiz. Tabii bizim ligde Şeyler oranlar açık değil. O yüzden onları tahmin yapmadım. Bilginiz olsun. İki tane Suudi Arabistan Ligi'nden, onlar da kupa maçından. Hala da rahatsızım. Bak sesim fazla çıkmıyor. Onları değerlendireceğiz. Bir de Lizbon maçı var. O da kupa maçı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, zaten genel olarak kupa maçı. Hepsi kupa maçı. Şimdi başlayalım o zaman. Altav'ın Al Kadiş karşılaşmasında da arkadaşlar burada ben goller gelebilir ama gollerin açıkçası toplam gol aralığı 2-3, yani 2-3'te kalabileceğini düşünüyorum. Tabii aynı fikirde iseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani bir taraf 2-0 kazanabilir, bir taraf 1-1'de yani beraberlik bitebilir. 2-1 olabilir, 3-0 olabilir. Ama 2 gol çıkar ama ondan sonrasını bilemem arkadaşlar. O yüzden 2-3 gol dedim. Ve diğer maçımıza geçtik. Yine Arabistan Ligi'nden Al Hilal Al İttihad karşılaşması. Burada ev sahibi tarafındayım arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 üst değerlendirebiliriz. Tabi oranlara bakmadım. Oranlar tabi şimdi şöyle söylüyorum. Mesela Tuttur, Misli, Oley, Nesine. Bunlar yasal, normal Türkiye'de yasal olan sitelerin oranları arkadaşlar. Yani siteler oranları da yanlarında yazıyor. Şimdi ben şunu tavsiye edeceğim. Tabi bunun reklam değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İddaa.com yani bayinin kendi sitesini söylüyorum. İddaa.com. Oradan mesela oynarsanız oranlar bir tık daha yüksek arkadaşlar. O yüzden dolayı tabii fikir, yani isterseniz oradan oynayabilirsiniz. Buranın tek dezavantajı nedir diye düşünürseniz bunu hani para çekim ve yatırım kısmında gidip bayiden yapmanız lazım arkadaşlar. Hani hem para çekme normalde hani diğerleri banka hesabıyla direkt halledebiliyorsunuz ya. Bu bayi olduğu için hani buradan oynuyorsunuz. Oynamada sıkıntı yok. Ama para çekme ve yatırmada <clears throat> bayiye gitmeniz lazım. Ha, oradaki arkadaşla ya da abiyle kim varsa orada. Orada eğer ki hani muhabbetiniz vesaire varsa hani normal siz ona IBAN yoluyla gönderebilirsiniz. O size hesabınıza yatırabilir tabii ki de. Böyle de şeyler yapabilirsiniz. Şimdi burada oranlar yüksek arkadaşlar. İddaa.com'un üzerinden. Oradaki oranlara göre ben size söyleyeceğim. Şimdi burada hemen yazalım. Al Hilal, çünkü bunların oranları yazmayı unutmuşum arkadaşlar. Ev 1.5 üst dedik değil mi Al Hilal maçına?
Ev 1.5 üstün oranı mesela 1.35 normalde ama iddaa.com'da 1.42 arkadaşlar. Mesela güzel. 1.42 yeterli bir oran bence. Ev 1.5 üst dedik. Gollü bir maç bekliyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten canlıdan da değerlendirebilirsiniz. Sporting Lisbon Porto. Şimdi bu maçta da bir hemen açalım. Ondan sonra oranlara göre şey yapalım, size söyleyelim. Burada benim yine beklentim 2-3 gol arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu maçın bir şekilde 2-3 gol bandında kalabileceğini düşünüyorum. 2-3 golün oranı da normal şu an baktığınızda 1.77 ama iddaa.com'da mesela baktığınızda kaç oran? 1.90 mesela. Yani oran fark var arkadaşlar. Gerçekten var. Yani dile size kalmış bir şey ama bence buradan oynamak daha mantıklı. Ben zaten oradan oynuyorum. Neyse. Evet, geldik Belçika Ligi'nden yine kupa maçı. Ben bu maçta iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Hatta oranına da bakalım arkadaşlar. Size de buradan oranı açayım mesela. Bu 4 sitenin oranları zaten aynı 1.44. Buradaki oran 1.52. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Dilerseniz aynı fikirdeyseniz tabii fazla uzatmaya gerek yok. Değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol var. Ayın 8'ine geçtik arkadaşlar. Yine 4 maçımız var. Bir tanesi erken seans sabah 11'de. Sydney Perth Glory, bu lig maçı tabii ki de. Avustralya Ligi'nden. Burada gollü bir maç bekliyorum arkadaşlar. Hemen açalım o maçı da. <clears throat> Evet, burada şimdi gollü bir maç bekliyorum. Şöyle baktığımızda arkadaşlar karşılıklı gol vara ne veriyor acaba? Bakalım. Güzel, karşılıklı gol vara güzel veriyor. 2.5 üstte çok az oran veriyor. Ben açıkçası ilk tercihim karşılıklı gol var. Karşılıklı gol varın oranı kaç? 1.50. Burada da 1.57 arkadaşlar. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ekstra olarak değerlendirecek olursanız da hani ilk yarı 1.5 üst, 3.5 üst. Yani bunlar biraz daha riskli olarak söylüyorum. Ondan sonra ne oynanılabilir? Nerede ya? 4-5 gol. Evet. 4-5 gol güzel gider bu maç arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Toplam gol aralığı 4-5. Yani 2.53 oran. Burada 2.20 2.36. İddaa.com'da 2.53. Güzel. Bunları değerlendirebilirsiniz. Hangisi kafanıza yatıyorsa ya da aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi Benfica Braga, bu iki takım birbirlerine geçen gün maç yaptı zaten, lig maçıydı. 2-1 Braga kazandı ama Benfica full oynadı. Tabii ki de Braga kazandı. Burada <coughs> Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu ya. Gerçekten çok kötüyüm bu ara. Hani normalde video çekmeyecektim ama kusura bakmayın, tekrardan söylüyorum. Benfica Braga maçında burada da arkadaşlar geçen Braga 2-1 kazandı. Ama Benfica gerçekten çok hani kaçırdığı pozisyonlar çok var. Ben burada tam kupa maçı olabilir. Zaten bu kupa maçları ikili oluyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, tekliymiş. He, buradaki tekli normalde mesela İngiltere Ligi'nde falan onlar ikili maç oynuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi tekli olduğu için ben direkt maç sonu 1 diyorum arkadaşlar. Benfica kazanır diyorum. Oranı da bakalım. 1.44. Burada 1.37. 1.44'ten direkt Benfica kazanır diyorum arkadaşlar. Biraz daha oranı yükseltmek isteyenler de maç sonu 1 ve 1.5 üst değerlendirebilir. O da 1.58. Dilerseniz aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Antwerp Gilios takımı. Burada da yine goller açısından şöyle baktığımız zaman 2 gol bence çıkar ama 3 golü de geçmez diye düşünüyorum. Yani toplam gol aralığı 2-3 gol, 1.90 oranı var arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımıza geldik. Tottenham Liverpool. Bakalım hemen o maça da. Şimdi. Abi çok güzel maç olur. Zaten bunlar karşı karşıya geldi değil mi geçenlerde? Evet, 6-3 bitti maç. Tottenham gerçekten çok gol yiyor. Atıyordu ama yiyordu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben açıkçası burada kupa maçı olmasına rağmen yine de goller bekliyorum. 3.5 üst direkt tek tercihim olacak. 1.65 orandan değerlendirebilirsiniz. Evet dostlar, video bu kadardı. Hani fazla uzatmaya gerek yok zaten. Siz de aynı fikirde olduklarınızı değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. VIP gruplarımız için katıldan üyelik oluşturabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.